Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Katmerli poğaçam. Ee, çok güzel oldu. Siz de mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Evet, hemen tarife geçiyorum. Ön maya için yarım su bardağı ılık suyu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı kuru mayayı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle ılık suyun içinde maya iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Sonra on dakika kadar mayalanmasını bekliyorum. Evet, on dakikanın sonunda bakın maya kabardı. Şimdi diğer malzemeleri ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı odasında süt ve yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Bir yumurta akı ilave ediyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Evet, hepsini güzelce çırpıyorum. Artık un ilave ediyorum. Evet, üç su bardağı un ilave ediyorum ve bunu unu e, sıvı karışıma yediriyorum. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bundan sonrası kolay. Şöyle iki su bardağı un daha ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Ve yoğurmaya başlıyorum artık. Şöyle altı su bardağını hepsini kullanmadım. Dibinde biraz kaldı. Ve hamuru şöyle e, güzelce yoğuruyorum. Elime çok az yapışan yumuşak bir hamur oldu. Ve bunun kapağını kapatıyorum. Hamur yarım saat dinlendirdim kapaklı bir şekilde. Ve yağı erittim, soğumaya bıraktım. Evet, hamur yarım saat, sadece yarım saat dinlendirdim. Hava sıcak zaten. Hemen kabarıyor. Yarım saatte bu kadar kabardı arkadaşlar. Şöyle bunu ben sekize bölüyorum. Evet, sekiz eşit parçaya böldüm ve bunları beze yapıyorum. Kıvamı çok güzel hamurun.
Evet, hepsini sekiz beze yaptım. Şöyle elimle biraz genişletip sonra da küçük merdane ile hamuru biraz açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde ve aralarına yağ sürüyorum. Hepsini sekiz bezeyi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Aynı katmer poğaçada, kruvasan poğaçada yaptığımız gibi bezeleri açıp bu şekilde aralarına yağ sürüp üst üste koyuyorum. Evet, sonuncuyu da yaptım ve buzdolabına kaldırdım. on dakika beklettim. Bakın yağ dondu on dakikada buzdolabında. Hamurun aralarına koyduğum yağ dondu. Şimdi ben bunu büyüteceğim merdane ile. Şöyle elimle biraz genişletiyorum. Sonra da merdane ile açıyorum. Uzunlamasını açacağım arkadaşlar. Şöyle inceltiyorum. Pişi kalınlığında olacak. Evet. Oval uzun bir hamur yaptık. Hamur açtık. Şimdi biraz ben beyaz peynirle kaşar peynirini e, karıştıracağım. Biraz da kaşar rendeliyorum. Evet, iç harcım da hazır. Ben bunları kullanacağım. Patatesli bir harç da olabilir. Evet, şimdi bir tarafına bu şekilde yayıyorum. Uzunlamasına. Diğer tarafına da aynı kalan harcı tekrar yayıyorum bu şekilde. Evet, şimdi kenardan kapatıyorum. Evet, iç harcını kenardan kapatıyorum gözükmeyecek şekilde. Şöyle rulo yapıyorum ortaya doğru. Diğer tarafı da aynı şekilde kapatıyorum.
Klasik e, poğaçalardan sıkıldıysanız bu şekilde katmerli farklı bir poğaça yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok lezzetli, yumuşak. Çok güzel bir poğaça oluyor. Çok zor da değil. Şöyle her iki tarafı da ortada birleştirdim. İki tane rulo çıkacak buradan. Oradaki tam ortadan kesiyorum. Şöyle alttaki katı e, altta duracak şekilde ruloyu ayarladım. üç parmak, dört parmak olacak şekilde de kesiyorum. Çok ince kesmeyin. Zaten biraz da tepside bunlar büyüyecek, kabaracak. Evet, poğaçaları bu şekilde dilimliyorum. Evet, tepsiye yerleştirdim. Yumurta sarısına biraz pekmez karıştırıyorum. Ve üzerlerine sürüyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar pekmez attım. Böyle e, poğaçalar, hamur işleri çok güzel kızarıyor arkadaşlar. Yumurta sarısına pekmez ekleyince. Ve susam ekliyorum tabii ki. Çok e, lezzetli oluyor yine bu şekilde. Ama atmayabilirsiniz de. Şöyle üzerlerine bıçakla çizik atıyorum. Fırını çalıştırdım. Fırın ısınana kadar kenarda e, poğaçalar bekliyor. Yoksa başka da e, bekletmedim. Hemen e, sıcak fırına gidiyor. Orada otuz dakika otuz beş dakika fırınınızın pişirme durumuna göre pişirebilirsiniz. Bakın üzerine çıkar çıkmaz örtüyü örttüm. Biraz dinlendi. Çok güzel oldu. İçi kat kat. Tadı, tuzu, her şeyi yerinde arkadaşlar. İçinde gösterecek olursam bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.